Herkese merhaba arkadaşlar. Tavern Master videolarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. İkinci bölümde şu anda ertesi güne başla kısmını bitirmiştik ve hemen bir sonraki güne hızlı bir şekilde geçiyoruz. Bu bölümümüzde gene yeni personeller alacağız. Şöyle bir saniye, oyun sesini çok az bir şey kısmam gerekiyor. Şu kadar kıssak yeterli sanırım. Olmadı arttırırız video kaydını renderlarken, montaj yaparken. Şöyle oyunumuzu aktif ettik. Görevlerimize bakalım. Mutfak tezgahı alacağız bunları zaten. Paramız birazcık arttıktan sonra dükkanımızı, tavernamızı genişleteceğiz ve dolayısıyla o genişlettiğimiz kısımlara mutfak olaylarına geçeceğiz hızlı bir şekilde olması gerektiği gibi. Şöyle hızlandıralım. Sabah 8'de ilk müşterimiz geldi. Hoş geldi. Hemen peşinden devamı da gelecek elbette. Biramız güzel bir seviyede şu anda. Şöyle bakacak olursak zaten 98 litrelik bir biramız var. 100 desek 300 altınlık bir kazanç elde edeceğiz burada. Tabii ki masrafı falan da var onun, yani 1 litresi 1 altına doluyor. 3'e satıyoruz. 2 altınlık kar tanesinden. Litre başına. Evet, başlangıçta yani şu an şu aşamada herhangi bir müdahalemiz olamaz tabii ki. Paramızın gelmesi lazım öncelikle. Yavaş yavaş şuraları, duvarları yıkacağız ve devamında hemen dükkanımızı genişletip mutfak seviyesine geçeceğiz. Mutfak seviyesine geçtikten sonra yemek satışlarımız başlayacak. Yemek satışları başladıktan sonra da para kazancımız tabii ki birazcık daha artmış olacak. Tabii maliyetli bir iş olacak bu. 60 altın bir kere burayı yıkmak için harcayacağız. Daha sonra 100 altın desek şöyle bakalım. Aynen 100 altın, 200 altın, 250, 300, 350, 400 altınlık bir duvar maliyetimiz var zaten şu anda. Hatta şuraya da sayarsak 460 altınlık bir duvar maliyetimiz var. İnanılmaz paralar şu anda bizim için. Ama duvar eklemeden direkt bir şeyler yapabiliriz. Bakalım. Değerlendireceğiz bunları tabii ki. Bakacağız, hepsini deneyip göreceğiz. Duvar olmayınca sanırım hırsızın girme ihtimali daha yüksek olabilir diye tahmin ediyorum. Muhafızımız, yani herhangi bir şekilde korumamız yok şu anda. Muhtemelen duvar olmadığında hırsız muhafızı da geçebiliyor. Kapıdaki güvenliği de geçebiliyor diye düşünüyorum. Serdar Koçyiğit'in artısını bastık. Hemen skill point'ini de verelim. Şöyle bakıyorum. Bahşiş alsın biraz bu adam ya. Parasız çulsuz geziyor orada. Mahvolduk TV'ye de hemen verelim bir tane artı. Bahşişi güzel şu anda. Taşırken hızını bir tık arttıralım. Bu şekilde devam etsin. Araştırmamız güzel bir şekilde devam ediyor. Şu anda müzisyenleri araştırıyoruz. 4 tane müşteri geldiğinde 3'e düştü hatta. 2, 1 ve bitecek şimdi. Mükemmel. Bitti. Hemen limonatayı da araştırmaya başlayalım. Birkaç güne muhtemelen çalışmalarımızı yapmaya başlayacağımızı düşünüyorum açıkçası ben. Hatta şöyle bir şey yapalım. Duvarı yıkalım biz. Gün sonunda birazcık maaş falan ödeyeceğiz ya. Gereksiz bir şekilde para gitmiş olacak. Yani elimizdeki para gitmiş olacak. Şöyle mutfak kısmına gelelim. 100 altın, 250 altın, 500 altın mı oluyor?
400 altın oluyor pardon. Bir de ne eklememiz gerekiyor buna? Maaş falan ekleyeceğiz. Onlar önemsiz yani şu anda başlangıç için. Çok da bir katkı sağlayacak bir şeyler değil. Yani yüksek maaş ödemiyoruz şu an başlangıçta kimseye. Ve personel sayımız oldukça az. Umut Yıldız aşçı olacak muhtemelen. Sıradaki personelimiz olacak gibi duruyor. Bakacağız. Katıl üyelerine bildiğiniz gibi isimler veriyoruz. Çalışanlarımızın katıl üyelerinden isimler veriyoruz. Yani nickname veya gerçek isimleriyle kim nasıl ismiyle katıl üyesi olduysa onların ismini vermiş oluyoruz. Evet, 125 altın parayla tamamlıyoruz. Ertesi güne başla dedik. 45 altına düştük. Güzel. Herhangi bir sıkıntı yok şu anda. Hemen müşterilerimiz gelmeye başlayacak ve para artışımız hızlı bir şekilde devam edecek kaldığı yerden. 400 altına ulaşmamız lazım bizim bugün içerisinde. Muhtemelen ulaşamayız bugün. Kesinlikle ulaşamayız hatta. Sayılar sıkıntılı birazcık. Ama yapmamız lazım yavaş yavaş tabii ki bunları. Sırasıyla para geldikçe oradaki malzemeleri koyacağız ve hemen bir tane aşçı alacağız. Aşçı sayesinde de yemekleri yapacaklar ve dolayısıyla para kazancımız birazcık daha yüksek seviyelere çıkmış olacak. Şöyle bakalım. Dükkanımızın etrafında da gezelim. OFD Tavernası yazmıştık bir önceki bölümde ismini. Görevlerimiz de birazcık tıkandı tabii. Mutfak vesaire yapmamız gerektiğinden kaynaklı olarak yangın söndürücü satın al diyor mesela. Aşırı önemli yangın söndürücü almamız aslında şu anda. Şöyle bir baksak mı yangın söndürücü almak için? Bizden nasıl bir ücret istiyor? 50 altın güzel aslında. Şöyle şuraya bir tane yangın söndürücü koyalım. Hayırlı uğurlu olsun. Mutfağa geldikten sonra sırasıyla bunları da koyacağız. Evet, müşterilerimiz gelmeye devam ediyor. Para kazançlarımız devam ediyor. Bir tane görev tamamladık. Onu da halledelim hemen. 30'a geldiğimizde 150 altın almamız güzel olacak ama 30'a gelmek için inanılmaz sayıda görev yapmamız lazım şu anda. Hemen bir tane mutfak ürünü, mutfak eşyası alalım. Şuraya yerleştirelim. Zamanla yerini değiştiririz. Birinci katta hiç mutfak tezgahı yok diyor. Pekala, bunu yapacağız. Birinci katta place shelf diyor. Bu şeyden bahsediyor galiba, yanlış bilmiyorsam. Şu dolaptan plates dediği tabak olması lazım. Tabak rafı yok gibisinden bir şeyler diyordu yanılmıyorsam orada. Aynen öyle bir şeyler. Çok da gerek yok yani, onları yapacağız zaten birazdan. Ne yapacağız? Hız taşırkenki hızını arttırdık. Emredişinin seviyeler artmaya devam ediyor güzel bir şekilde. Hemen bugün bir yüze çıkalım tekrar. Bir tane daha bir şey ekleyelim oraya. Şöyle bakalım. Bir mutfak tahtası satın al. O görevi de tamamladık. Güzel.
Araştırmamızı tamamladık. Hemen özel etkinlik araştırmasına başlıyoruz. Bu da güzel bir şekilde para kazandırabiliyor bize. İşte günlük 100 altın mesela başlangıçta, daha sonraki etkinlikleri yaparsak 1000 altın, 2000 altın şeklinde güzel paralar kazandırabiliyor. Hemen şu tabak rafını da alıyoruz. Şuraya yerleştirdik. Evet, plates dediği şey tabak rafıydı. O halledilmiş oldu. Bunu da görevi tamamladık. Zemin karosu diyor, alalım. Mutfak tezgahı aldığımızda da o görevi de tamamlamış olacağız ve hızlı bir şekilde devam edeceğiz yolumuza. Günün son müşterileri artık sanırım başka da kimse gelmez. Saat 22 oldu artık gelmez. Dükkandaki insanlar çıktıktan sonra da kepenkleri indireceğiz. Kapatacağız dükkanımızı komple. Tavernamızı. Son müşterimiz birasını yudumladı. Son yudumlar artık ve kalktı gidiyor. Eksi 80'le kapattık. Güzel. Normal olması gerektiği gibi. Şöyle bakalım. Serdar Koç seviye atlamış. Bahşişini bir tık daha arttıralım bunun. Para gelsin bize. Ertesi güne başlıyoruz hemen. Eksi 49'a başladık. Hemen yeni görevlerimize bakalım. Bir müzisyen sahnesi satın al. Mutfak tezgahı vardı zaten. Herhangi bir işe tıklayarak yangın riskini gör diyor. Görelim. Yangın riski %14.3 şu anda gördüğünüz gibi. Şöyle düşürelim. Ortalama ahşap seviyesine çıkalım. Hatta paraya kıyıp en harika ahşap yağı kalitesine de çıkmamız lazım bence. %1,5 oldukça önemli bir seviye. Daha fazlası inanılmaz riskli yani bizim için şu anda. Tamam. Paralar gelsin, müşteriler aksın dükkanımızda. Tabii bira satın almaya başlamamız lazım yavaştan. Paramız ilk gelen parayla bira alalım. Bunu bir 100 seviyelerine çıkartalım. Çünkü sıkıntılı duruma düşebiliriz bir süre sonra. Şöyle yükseltiyoruz. Litresi 1 altın. Litresi 1 altın. Tabii satarken litresi 3 altın diye satıyoruz. Bize getirenler de litresi 1 altın diye böyle pazarlıyorlar. Tıkladık. Hemen doldurduk. 95 seviyeleri güzel. Bugünü ve ertesi günü muhtemelen geçirmemizi sağlar diye düşünüyorum. Hatta birazcık sıkıntılı bile aslında geçirmeyebiliriz de. 50 müşteri civarlarına geldiğini tahmin edersek günlük 1 litreden 50 litre içerler. 95 litre yetersiz kalabilir duruma göre bakacağız. Evet, paramız 150'ye geldiğinde hemen bir sonraki şeyi de alacağız ve daha sonra ne yapacağız? Bir tane aşçı alacağız. Aşçımız işe başladıktan sonra zaten para kazancımız inanılmaz seviyede artmaya başlayacaktır diye düşünüyorum açıkçası. Ama bugünü %50 altında kapatabilir miyiz? O merak konusu şu anda. Hadi bakalım, yaparız, başarırız bence. 135. Az bir şey daha satın. Son 4 altın. 151 oldu. Oyunu durdurduk hemen. Mutfağa geliyoruz ve ne yapıyoruz? Bunu alıyoruz. Seni şöyle çektim. Şuraya çektik.
Şöyle bir şey yapalım buraya. Tamam. Buraları dolduracağız zaten. Onda bir sıkıntımız yok. Hatta şöyle zemin de yapalım da. Şurası bizim mutfağımız olsun şimdilik. Daha sonra güncelleriz. Aslında yeterli bile bence mutfak için, yani 6 kare. Tabi zamanla çorba kazanır vesaire o tarz şeyleri eklediğimizde birazcık daha büyütmemiz gerekebilir. Ama şimdilik idare eder. Oldukça fazla işimizi görür. Hemen görevimizi tamamladık. 150 altını da cebimize koyuyoruz ve hemen yeni bir personel işe al dedik. Aşçılara geldik. 2.5, 2, 8, 3.3. En hızlısı bu burada. Servis edilen her ana yemek için 2 bonus kazanır diyor. Bir şey taşırken yürüme hızı düşmüyormuş. İyi olabilir ama çok da önemli değil aslında bakarsanız şu. 2, 3, 2, 3, 3, 2, 4, 2, 1. Tatlılar için oldukça iyi bu. Tatlılar ve ana yemekler için 3'e 3 olması güzel ama çorbalar için becerisi birazcık düşük. Arttıracağız zaten bunları. Onların kaçarı yok da. Biz bence şunu alalım. 2 bonus kazanma benim işime gelir diye düşünüyorum. Senin ismin Johnny değil. Senin ismin bundan sonra Umut Yıldız. Nasıl nickname'leriniz, isimleriniz nasılsa o şekilde yazıyorum. Bazıları büyük, bazıları küçük şeklinde oluyor. O şekilde yapmaya çalışıyorum. Şimdi maceralar, bunu araştırabiliriz ama başlangıçta bunlara inanılmaz paralar vermek gerekiyor. O yüzden çok da işime gelecek bir şey değil. Bence şarap veya şömine ızgarasını araştırmamız çok daha mantıklı olur. Hatta şömine ızgarasıyla başlatalım bu işi. Maceralar için işte insanlar böyle şövalye tarzı insanlar geliyor dükkanınıza, tavernenize, bir şeyler içiyorlar o sırada. Herhangi bir şekilde ücret ödemiyorlar gördüğüm kadarıyla. Ne yapıyorsunuz? Diyorsunuz ki şuraya git, görev yap. İşte şu görev yap, bu görev yap. Oradan size çeşitli yiyecekler getiriyorlar. İşte peynirdir, bezelyedir, o tarz böyle değişik değişik ürünler getiriyorlar. Onlarla da ne yapıyorsunuz? Listelerinizi genişletebiliyorsunuz. Yaptığınız yemekleri genişletebiliyorsunuz. Evet, etkinlik olayı da açıldı bu arada. Özel etkinlik yapabiliyoruz artık. Tabi bunların da belli bir sınırları var. 600 prestij olmadan yapamıyoruz bunu şu anda. Ondan sonra şarap gerekiyor mesela buraya ve 1500 prestijle peynir istiyor. Peynir tarifi ve peynir istiyor. Bu şartları karşılıyorsanız etkinliği yapabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi bu etkinliği planlamak için yeterli prestijiniz yok. 280 eksiğin var diyor. Pekala diyoruz. Daha sonra yaparız, acelemiz yok diyoruz kendilerine. Güzel. Mutfağımız güzel bir şekilde devam ediyor. Bir sonraki aşamamızda bunun etrafını kapatmakla olabilir belki. Hatta şimdi bile kapatabiliriz birazcık da olsa. Böyle bakalım. Şuna mutfağın girişi tarzı bir şey olsun. Daha sonra Şu tarafı kapatalım böyle. Şurayı kapatalım komple. Arka tarafını komple düz bir duvarla kapatalım. Yeterli paramız yok diyor. Yüzümüze vurmasının güzel olabilirdi belki ama yapacak bir şey yok yani, paramız yok sonuç itibariyle. Oyunumuz aksın. Şunu da tam hizasına, karenin hizasına çekersek çok daha güzel bir görünüm olabilir belki. Gün bitince hallederiz onu da. Evet, son müşterilerimiz de dükkanımızdan ayrıldı. Eksi 39'da kapattık ama onun dışında 464'lük bir kazancımız var bugün. Bir önceki güne göre neredeyse iki katı. Gerçekten inanılmaz seviyelere gelmeye başladık. Yavaş yavaş artacak bu zaten. Şimdi seni buraya getirdik. Sen şöyle kal. Sen böyle kal. Yanına bir tane daha sandık getireceğiz daha sonra senin. O şekilde devam edeceğiz. Evet, eksi 134 ile güne başladık. Birazcık sıkıntılı seviyeler tabii ki bunlar ama toparlarız her türlü. Etkinlikler düzenleyerek 50 nadir müşteriye hizmet verin diyor. Bunları vereceğiz tabii ki. Herhangi bir içeceğin 100 litre dolumunu yapın diyor. Bu da basit bir görev zaten. Birazdan biramızı doldururuz paramız artıya geçtikten sonra. Evet, çalışanlarımız çalışıyor. Birazdan belki bir tane daha barmen ekleyebiliriz. Pardon, garson ekleyebiliriz. Barmen şu, garsonlar bunlar. Barmen her zaman barın arkasındaki kişi oluyor. Biz buraya garson ekleyeceğiz. Bir tane daha garson ekleriz. O da uçan tosbağa alacak ismi kendisinin. Hızı olması lazım yani bence, böyle uçması lazım hatta ama maalesef oyunda uçma yetkisi, yeteneği yok. Yetkisi nereden çıktı? O yüzden ne yapacağız? Hızlı bir çalışan alacağız oraya. Başka yapacağımız bir şey yok. Evet, para kazanmamız güzel devam ediyor. Arkadaki duvarı hemen kapatabiliriz bence. Şurayı kapattık. Hatta oraya daha sonra cam bile ekleyebiliriz. Hatta hiç yapmadan bile cam ekleseymişiz aslında bir tanesini. Daha bir mantıklı olabilirmiş. Evet, personellerimiz mükemmel bir şekilde çalışıyor. Birkaç masa belki ekleyebiliriz bu bölüm içerisinde. Belki eklemeyiz. Ama etrafı en azından kapatırız. Yani şurayı bir kare daha genişletebiliriz komple diye tahmin ediyorum. Belki bir kare de bu tarafa genişletebiliriz. O şekilde tamamlarız diye düşünüyorum açıkçası. Normalde bu aşçı kısmını, mutfak kısmını böyle ortaya yapıp etrafına böyle masalar kurmak çok daha belki güzel olabilir ama şu an öyle bir şey yapmayacağız. Daha sonra genişletiriz. Umut Yıldız'da seviye atlattık bir tane. Sen ana yemekler için bir seviye geliş. Umut Yıldız 12 maaş veriyoruz sana, güzel bir şekilde yemekleri pişir. Pişir. Pişil değil, pişir. Bakın para kazancımızı gördüğünüz gibi inanılmaz seviyede arttığını görebiliyorsunuz zaten. Emre dişi seviye atladı. Hemen verdik. Taşımazken ki hızını yükseltelim senin de.
Sen kimdin? Emre dışıydın. Yani taşımazken aslında çok da önemli değil buradaki hız ama kısa mesafe zaten oldukça. Şimdi biramızı hemen fullliyoruz. Suyu fullliyoruz. Direkt sağ tarafta da yazıyordu zaten aslında. Şuna basarak da fullleyebiliriz komple. Otomatik olarak tüm içeceklerimizi. Ama öyle bir şey yapmadık. Serdar Koçi'yi de bir seviye atlattırdık. Daha sonra taşırkenki hızını yükselttik. Sonrasında herhangi bir içeceğin 100 litre dolumunu yapın görevini tamamladığımız için o ödülü de almış oluyoruz. Evet, 564 altın, bir önceki güne göre 100 altınlık kârdayız. Yani fazladan 100 altın kazanmışız. Ortalama doluluk oranımız birazcık düşmüş olsa da para kazancımız güzel. Çünkü yemek satışımız başladı artık dükkanımızda. Şimdi birazdan bir limonata fıçısını da aktif edelim artık 200 altına ulaştıktan sonra. Daha sonra birer kare duvarları büyütürsek sanırım olaylar güzel seviyelere gelir diye düşünüyorum açıkçası. Ne yapalım? Taşırkenki hızını birazcık daha yükseltmiş olalım Mahvoluk TV'nin. Sonra görevlerimize bakalım. Yine 100 litre dolum görevi geldi. Yapacağız onu da. Şöyle bir bakacak olursak neler var neler var. Herhangi bir sıkıntı gözükmüyor buralarda. İşe al dediğimizde herhangi bir şekilde başka birini alamıyoruz. Garson alabiliriz ama garson alsak mı bir tane daha? Muhafız alamıyoruz. Koruma alamıyoruz dükkanımızda şu anda. Judy seni alalım. Tıkladık. Ne yapacağız senin ismini? Uçan Tospa. İsmi verdik. Hayırlı uğurlu olsun. Yükselteceğiz onu da seviye atladıkça güçlerini, özelliklerini. Yani 3 tane garsonla hizmet vermekteyiz efendim. Bakalım. Hemen limonata fıçısını da aktif edelim artık burada. Birazcık limonata dolusunu da doldurmuş olalım. 1'e dolduruyoruz. 3'e satıyoruz bunu da. Hadi bakalım. Daha fazla müşteri gelmesi lazım dükkanımıza. 51.5 ortalamaya yükseldik şu anda günlük. Yavaş yavaş yükselecek tabii ki müşteri sayıları. Haydi hadi hadi seri seri. Ne sipariş verdin sen? Bir bakalım hemen. Orada turta tarzı bir şeyler gözüküyor yani orada. Bunlar inanılmaz pahalı bu arada arkadaşlar. Bunları satın alırken birazcık dikkat etmekte fayda var. Yani böyle gelişi güzel alırsak bir tık bizi üzebilir. Kontrol etmemiz lazım depomuzu. Ona göre satın alımlar yapmamız gerekiyor açıkçası. Evet, kazancı güzel ama aynı şekilde maliyeti de birazcık sıkıntılı. Hemen yeni bir sipariş geldi. Bakalım ne yapıyor? Gene turta. Turta olduğunu düşündüğüm bir şeyler yapıyoruz. Limonata fıçısını yapmıştık zaten. Güzel. Hemen buradaki içecekleri fullleyelim komple. Satışlarımız inanılmaz bir şekilde devam ediyor. Bunu da görevi tamamladık. Bir müzisyen sahnesi satın alma görevinde bir sonraki bölümde tamamlarız artık. Şu an 18 dakika olmuş. Birkaç dakika sonra, hatta bir sonraki günde tamamladıktan sonra bu videomuzu, ikinci bölümümüzü tamamlamış olalım.
Hadi bakalım, çalışın çalışın çalışın. Gelsin müşteriler, aksın altınlar. Keseler dolusu altın bırakmaları lazım artık yani. İnanılmaz hizmet veriyoruz. Hizmette sınır tanımıyoruz şu an dükkanımızda, tavernamızda. Oh, yarasın koçuma. Mükemmel bir şekilde içti gitti oradan. 636. Evet, günlük istikrarı yakaladığımızı düşünüyorum artık. 100-100 arttırmaya başladık kazançlarımızı. Güzel bir şey bu. Ve yeni güne artıyla başlamak da gerçekten inanılmaz önemli. Elmalı turta yapıyormuşuz, bakın doğru bilmişiz onu. Herhangi bir etkinliği bir kez düzenleyin diyor. Düzenlemek için prestij lazım. Prestiji bu bölümde değil, bir sonraki bölümde tamamlarız artık 600'e. Sonra bir sonraki bölümde de ilk etkinliğimizi yapmış oluruz. Hadi bakalım. Birinci katta tamam, malzeme eksik diyor. Sana malzemeni verelim olabildiğince. Oyunumuz aksın. Elmalı turtaları satmaya devam ediyoruz. 2 tane satmışız şu ana kadar. Hatta 3 olabilir şu anda. Yok. İkinci satışımız oymuş zaten. Sipariş geldiği anda sanırım sayı işlemiş oluyor. Bakın bir tane daha geldi sanırım sipariş. Şuradan da yemeklerimizin listesine bakabiliyoruz gördüğünüz gibi. Ekmek yapabiliyoruz şu anda. Elmalı turta, kremalı çörek, meyve kasesi, kirazlı kek, birazlı diyecektim az kalsın. Etkinlik içinde şu anda yemeğimiz yok. Hadi bakalım. Seri bir şekilde çalışın. Tempo istiyorum. Tempo. Şimdi şurayı çekmenin bir manası olduğunu düşünmüyorum. Direkt şuraya kadar büyütelim. Gereksiz bir maliyetten kaçınmış olalım. Şuraya da büyütelim. Komple en dışı kapatmış olalım. Yani tekrar yap tekrar yık. Gereksiz bir şekilde bize para kaybettiriyor diye düşünmeye başladım açıkçası. Şunu da değiştirebiliriz muhtemelen çünkü sınırımız bu şekilde olmayacağı için. Onu da bir güncellememiz gerekiyor diye tahmin etmeye başladım şu an. Hemen bakalım, uçan tosbağa seviye atladı. İlk seviyesinde atlamış oldu. Sen taşırken birazcık hızlan. Umut Yıldız'ın seviyesi arttı. Sen birazcık tatlılar için beceri kazan. Artı 3 altın şeklinde. Bu arada üstüne tıkladıktan sonra aşçımızın nelerle yapabileceğini, neler yapmaması gerektiğini seçebiliyoruz. Yani öncelik verebiliyoruz. İşte mesela düşük öncelik, orta öncelik, yüksek öncelik. Yani sipariş geldiğinde atıyorum ana yemek siparişi geldi, tatlı siparişi geldi. Diyoruz ki tatlıyı öncelikli yapma. Ana yemeği öncelikli yap. Biz müşterimize ana yemeği sunmak istiyoruz önce. Sonra tatlıyı yaparsın zamanın boş vaktin varsa diyerekten bir kısıtlama getirebiliyoruz. İstersek de komple bu görevi yapma diyebiliyoruz. Yani tamamen tercih bizde, aşçıları yönetebiliyor olmamız gerçekten güzel.
Şimdi meyve satın alma işlemini yapalım tabii ki. Önemli bunlar. Etimiz var. Etle ve sebzeyle alakalı bir şey yapmıyoruz sanırım şu ana kadar. Ama meyve ve buğdayı inanılmaz şekilde harcıyoruz turta yaparken. Muhtemelen ekmek dediği de buğday aslında bak. Ekmek değil yani buğday. <laughs> Bu aslında dediğimiz şey zaten buğday yazıyormuş burada. Buğdaydan ne yapıyoruz? Hamurunu hazırlıyoruz. Daha sonra meyvesini ekleyip elmalı turtayı sunmuş oluyoruz yani. Yazan şeyi böyle bir şey öğrenmişiz, bir şey anlatıyormuşuz gibi sunmamız da güzel oldu. Kârdayız. Güzel sayılabilir. Doluluk oranımız bir tık düşük olsa da bunu düzeltmemiz lazım tabii ki. Ertesi güne başla diyoruz. Oyunumuzu durduruyoruz. Evet, şu anda bu seviyede bölümümüzü tamamlayabiliriz bence. Mutfağımızı oluşturduk. Yeni bir çalışanlar aldık. 2 tane çalışan aldık. Ne geldi elimize çalışan olarak? Umut Yıldız ve Uçan Tosba, kendilerine hayırlı uğurlu olsun diyorum. Dükkanımızdaki ilk iş günleri. Daha doğrusu 2-3 gün çalıştılar da işte ilk videosu hayırlı olsun diyelim. Bir sonraki bölümde müzisyen sahnesini yapacağız. Dükkanımızın etrafını tamamen kapatmış olacağız. O şekilde tavernamız birazcık daha büyümüş olacak ve çalışmamız hızlı bir şekilde devam edecek. Evet, buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Kanala abone olarak videoları beğenerek, videoları paylaşarak kanalın büyümesine destek sağlayabilirsiniz. Aynı zamanda katıl üyesi olarak da kanalın büyümesine destek sağlayabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Hoşçakalın. Bay bay.